Şu ana kadar kimse uçağa binmedi. Ama yine de bir umut var yani. Hostes olmak o kadar kolay bir şey de değil. Buranın da olacağına eminim. Çünkü çok başvuru olmuştu. Ay, çok heyecanlıyım. Hadi kanka, şu koltuk gerçekten çok hoş. Şey, teşekkürler. Niçin? Çünkü başvurumuzu yaparken, yani yer ayırttırırken, yere düşerken beni tuttuğun için. Yok be, hiç sorun değil kankam. Şurası uygun bir yer bence. Oldu. Ha ha. La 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 la. Ay şey, ha, özür dilerim. Şarkı söylemek çok hoş. Bugün New York'a gideceğim, şarkı ses düzeyimi ayarlamak için dedim ama rahatsız olursan tabii ki de yapmam. Teşekkürler. Hadi kanka ya. Tamam geldim. Şu arkadaki yere ayırttırmıştık. Geç. Pardon. Ah, sorun değil. Çoğu kişi beni düşürür zaten. Kimse görmüyor. Küçücüğüm. Ah, bana da bu yer kaldı zaten. Zaten de ben bir yere ayırttırmıştım. Sevgili müşteriler. Şimdi hostesimiz size birkaç bilgi verecektir. İyi dinleyiniz. Pekala. Bakın sevgili müşteriler. Eğer çok yorgunsanız, yani dinlemek istiyorsanız aklınıza yaslanın. Bizim koltuk ses düzeylerimiz yatmaya uygundur. Bir deneyeyim mi? Aa, oh, evet yatak oluyor. Bu harika bir şey. Karnınız acıktığında bana söyleyebilirsiniz. Bizim boş depoda birkaç yiyecek bulunmaktadır. Ayrıca uçak düştüğünde, yani bir arıza yaptığında herkes tek sıra halinde paraşütleri alıp exit yazısından gidecektir. Yani buradan. Anlaşıldı mı? Aa, evet anladım. Bu iyi oldu. Ay, hemen gidip bir yemek almak istiyorum. Karnım çok acıktı. Ha, yanındakine ne istiyor musunuz diye sormamıştım, öyle değil mi? Ben kibar biriyim. Ee, siz bir şey istiyor muydunuz? Ben kendime bir milkshake alacağım da. Aa, teşekkürler, dondurma olursa sevinirim. Tamam. Şey, milkshake ve dondurma alabilir miyiz? Tabii ki. Buyurun. Teşekkürler. Getirdim. Ama teşekkürler. Buyurun dondurmanız. Ben de milkshake'imi içeyim.
Ay ben de çok heyecanlandım şimdi, çok da susadım. Hmm, acaba su getirme imkanınız var mı? Tabii ki de var. Buyurun. Buyurun. Ay çok teşekkürler. Pardon. Yok bir şey. Sorun değil yani. Üf, düşünemem diyeti miyeti. Delireceğim işte diyetime. Üf, bana şu kocaman dondurmalardan verir misiniz? Hani şu tabakta olan kaşıklı falan. Tabii ki de buyurun. Hmm, lezzetli görünüyor. Hmm. Üf, yeter artık, herkes bir şey alıyor. E, karpuz alabilir miyim? Tabii ki. Buyur. Teşekkürler. Hmm. E, farkındaysanız çekirdeği de yuttunuz. Boş verin. Hmm. Ben çok yorgunum. Hmm, battaniyem olacaktı şu çantada. Burası çok rahat. Şu an acayip tırsıyorum. Canım dışarı seyredelim. Ha, tamam o zaman. Ha, çok tırsıyorum. Ben artık intihar edeceğim. Exit. Au. Kanka kanka. Kankam bittiyse ben de giderim. Kanka bunu niye yaptın? Aa, birkaç kişiler eksik gibi ama bana ne? Burada kim oturuyordu? Fakat bana ne yani? Mesela yeni mesajlar gelmiş. Aa, artık koltuğumu tekmeleyen biri yok. Acaba niye? Bir şeyler eksik ama ne? Aa, şuradaki müşterimiz yok. Tuvaletlere bakayım. Aa, yoklar. Bana ne? Ne çabuk öldüm, ruhum çıkmış. Üf ya, kimse düşünmüyor başkalarını. Bu kötü dünyadan ayrıldığım için az da olsa mutluyum. <gasps> Ne oldu kanka? Aa, kanka ne oldu bilmezsin. Hepsi rüyaydı. Kabus gördün galiba. Evet, seni çok seviyorum kanka. Hem kabus dedin ve beni korkut ve benim korkmamamı sağladığın için sana çok teşekkürler. Aa, ne demek ki, sadece korkmamanı söyledim çünkü bu bir kabus da, öyle değil mi? Evet ama başkaları beni korkutabilirdi. Gerçek bunlar diyebilirdi. Sen başkasın kankam. Rüyamda bile kankam benim için fedakarlık yaptı. Kendini düşünmeden kendini aşağıya attı. Bu iyiliğini asla unutmayacağım canım arkadaşım. Siz de arkadaşlarınıza böyle güvenli davranın. Fedakarlık yapın onlar için. Eminim ki sonunda onlar da sizi çok sevecektir. Onlar da size fedakarlık yapacaktır. Bu bir rüya olsa bile eminim ki gerçekte de böyle bir şey yapardı. Canım arkadaşım.